İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in danışmanı Turhan Çömez, Londra'daki Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliğine gitti ve bir mektup bıraktı. Sedat Peker'in konuşmasının Türkiye açısından neden önemli olduğunu izah eden bir mektup.
İYİ Parti Sedat Peker için harekete geçti. Genel Başkan Başdanışmanı Turhan Çömez, beraberinde iki avukatla birlikte Londra'da Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçiliği'ne gitti. Devlet Başkanı El Nahyan'a bir mektup bıraktı. Mektupta Peker'e uygulanan dijital tecridin kaldırılması talep edildi.
Şüphesiz Sedat Peker tartışmalı bir kişilik olsa da bugün vereceği bilgiler Türkiye'deki var olan birçok yolsuzluk, hukuksuzluk, hatta rezillik diyebileceğimiz şeyleri ortaya çıkartabilmek için önemli şeyler.
Peker'in konuşmasına izin verilmesini istedi Çömez. Yanıtın olumlu olacağına inandığını söyledi.
Umarız Türkiye'de hukuk olması gerektiği gibi işler ve Sedat Peker eğer varsa kendisiyle ilgili davalarda hesap vermesi gereken şeyler varsa verir ya da hukukun gereği neyse o yapılır ama sahip olduğu bilgileri Türkiye ve Türk devleti alır, değerlendirir, kullanır.
Sedat Peker uzun bir süre Birleşik Arap Emirlikleri'nde YouTube üzerinden videolar yayınlamıştı. O videolarda siyaset mafya ilişkilerine ilişkin çok önemli iddialar ortaya attı. İddiaların hiçbiri yalanlanmadı. Birçoğu bağımsız gazetecilerin araştırmaları ya da tanık ifadeleriyle doğrulandı. Peker video yayınlamaya geçen yaz son verdi ama Twitter mesajları ya da çevresindekilerin paylaşımlarıyla ifşalarına devam ediyordu. Son ifşalarında saray bahçesine varan AKP'li vekil Taşkesenlioğlu'nun dahil olduğu yolsuzluk ağını duyurunca tutuklamalar, saray kadrolarından istifalar birbirini izledi. O tarihten itibaren Peker mutlak sessizliğe gömüldü. Bu süreçte Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri istihbaratlarının görüşme halinde oldukları belirtilmiş ve iki ülke normalleşmesinde Peker'e mutlak tecrit uygulanmasının pazarlık unsurlarından biri olduğu öne sürülmüştü. Geçtiğimiz haftalarda da İçişleri Bakanı Soylu Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitmiş, Sedat Peker bu ziyarette kendisinin iadesine ilişkin talebin ele alındığını söylemişti.
Turhan Çömez Londra'da Birleşik Arap Emirlikleri'nin elçiliğine gitti, mektubu bıraktı. Bakalım bu mektuba bir yanıt verilecek mi?